Cümleten selamünaleyküm. Ben Mazlum Arslan, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar inşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Sabah tavukların samanını, otunu bıraktık. Tavukları bıraktık. Onlar gidiyor saman üstüne. Biz de birazdan içeride bir yerleri var. Orayı falan temizleyeceğiz. Size onları çekeceğim inşallah. Bu arada yeni bir tane oğlağımız var. Bir tane oğlağımız doğum yapmış. Bu seneki oğlaklardan bir tanesi doğum yapmış. Birazdan onun yavrusunu da göstereceğim. Çok da güzel bir yavrusu var. Dediğim gibi bunlar tavuklarımız. Bıraktık. Gittiler saman üstüne. Birazdan koyunları da bırakacağız. Gelin lan. Oo. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Dediğim gibi tavukları bıraktık. Şimdi de koyunları bıraktık. Bunlar da bizim köpeklerimiz. Bu arada bu ikisi kardeşler. Bakın şöyle oynuyorlar, oynuyorlar, oynuyorlar. Sonra birden ortam geriliyor. Şşt, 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 şşt. Gel, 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 gel. Gelin, gelin. Gelin, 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 gelin. Gel, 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 gel. Şşt, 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 şşt. Gel. Gelin, gelin, koyunun önünden çıkın lan. Sakin olun, sakin kalın. Dediğim gibi bir tane oğlağımız, bu seneki oğlaklardan bir tanesi doğurmuş. Daha doğrusu dün doğurdu. İnşallah birazdan gelişi o yavruyu da çekeceğim. Beraber onu da göreceğiz. Şimdi koyunları götürelim yukarı. Hava da biraz soğuk, biraz rüzgarlı bir hava var bugün. Soğuk dediğim gibi biraz sert bir hava. Oho. Ula çubuğunu bırak. Arkadaşlar bu köpeklerimiz, bu ikisi kardeş. Bunlar 1,5 yaşında falan. Bir de dişi köpeğimiz vardı biliyorsunuz. Onda birkaç gün önce, hatta birkaç hafta önce diyeyim, bir kurtlar yedi onu da. Allah'ın içinde üzgünüz hala. Çok güzel bir köpekti. Ya da cesaretinden dolayı kurtlar yedi onu. Hele ya. Gelsenize. Başka bir tane dişi bulduk. Daha doğrusu yavru. Mor Koyun TV izleyenleriniz vardır. Erdal abi Bize bir tane ayarladı. Kendisine de bir tane getirdi. Bize de bir tane getirdi. Yavrumuz şu an onun yanında. İnşallah ilerleyen zamanlarda onu da getireceğiz. Dediğine göre çok da güzel bir yavru. Bakalım inşallah dediği gibidir. Zaten beraber izleyip göreceğiz. Bahara onu da getireceğiz dediğim gibi. Beraber büyüdüğünü göreceğiz. Oo. Şöyle koyunları bir götürelim. Köpekler koyunların içine giriyor. Koyunu sıkıştırıyorlar orada. Bu da bizim beşi. Beşi beşi. Beşi beşi. <laughs> Gidelim bakalım. Bizim köpeği de bu arada şu karların eridiği yerler var. Böyle siyahlıklar var. O sırtların arkasında kurtlar yemişti. Orası da gerçi erimemiş. Rüzgar atmış oranın karını. Mesela şöyle görüyorsunuz. Mesela şuralarda böyle hafif alaca yerler var. Oraların karını rüzgar atmış. Daha aşağı yerlere doldurmuş. Mesela şurası gibi. Bu arada bu da bizim köyün su ambarı. Hey! Hadi! Hadi! Hey! Hey! Yor ya. Koyunlara da burada veriyoruz. Yani en müsait yer burası çünkü aşağı taraflarda, köyün aşağı tarafında da böyle rahat yerler var ama burası biraz daha sıcak bir yer. Rüzgar şu üstündeki tepeden dolayı rüzgar çok temas etmiyor oraya. Onun için de sıcak kalıyor. Biz de koyuna kışın orada veriyoruz. Hey! Bu da arkadaşlar şöyle göstereyim, bu da balya otu. Şöyle göstereyim, hem balyalar var hem de normal kendimizin yaptığı açık otlar var. Sabahları balyaları veriyoruz. Öğlen de normal kendi yaptığımız otu. Balyaları sabah vermemizin sebebi toprak, daha doğrusu kar sert olduğu için balya içinde kaybolmuyor karın içinde. Onu rahat yiyor. Havada biraz bugün soğuk.
Koyunlar arkadaşlar yemini savanı yedi. Şimdi eve gidiyoruz. Bir su içecekler. Ondan sonra içeri koyacağız. Sonra bir ikinci öğünü daha vereceğiz. Size çekeceğim onları da. Biraz da devam ederiz birazdan. Şöyle gösterelim. Zaten görüyorsunuz kendisi hemen susadığı için hemen kendisi gidiyor. Bir de biraz hava soğuk. Gitsin artık içeri girsin.
Merhaba arkadaşlar. Bu da köyümüzün yolu dün rüzgardan kapanmıştı. Bugün geldiler yolu açmak için. Ben size onu da bir çekeyim. Maşallah ya, bunlar kaç beygir acaba? Bak zaten şurada rüzgarın doldurduğu yer kar yani 2 metre falan dolmuştur herhalde şuraya bak zaten tepeleri görüyorsunuz. Alt taraftan açamıyordu, geldi döndü üst taraftan açacak şimdi. Bu da köy burada hemen zaten. Aslında yol birkaç gün önce açılmıştı ama işte rüzgar fırtına, daha doğrusu fırtına olduğu için tekrar bu rüzgara bakan taraflar hemen dolmuş. Yani şurası şu an kepçenin temizlediği yer herhalde 2 metre falan kar dolmuştu. Onun için de tekrar bir temizlenmesi gerekiyordu. Dün haber verdik, bugün geldiler. Sağ olsun temizliyorlar. Birazdan şöyle şuradan şöyle bizim evin yukarısına kadar, köyün tam içine kadar temizleyecek hepsini. Bakalım.
Arkadaşlar merhaba. Videoyu böyle kapatmak istedim. Bugünkü videoyu. Aslında videoyu daha erken kapatacaktım ama biraz işlerimiz vardı. Video çekemedim. Böyle geçe kaldı. Vakit de geç artık. Şöyle geldim. Bir tane koyunumuz rahatsızdı biraz. Ona bakmaya geldim. Bir de bir tane oğlağımız dün doğmuştu. Bugün videosunu çekecektim. Çekemedim. İkisine bakmaya geldim. Bir dedim kontrol edelim bakalım nasıllar. Oğlan videosunu çekecektim. Dediğim gibi yetiştiremedim. İnşallah şimdi karanlıktı. Yarına çok güzel bir videosunu çekip paylaşacağım. Koyunun da durumu iyi şükür. Şöyle göstereyim. Havada kar yağıyor. Çok da aşırı aşırı da soğuk normalde, yani böyle kar yağdı mı hava yumuşar ama hiç havada yumuşamıyor, kar da durmuyor. Bakalım inşallah yarına güzel olacak. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, bol bereketli günler.